Bilgisayar Programcılığı Bölümü öğretim görevlisi Hicabi Murat Özelli. Bölümümüz hakkında size kısaca bilgi vermek istiyorum. Bir tanıtım yapmak istiyorum. Bölümümüz 1992 yılından itibaren eğitim öğretim faaliyetlerini yürütmektedir. Bilgisayar ağları, yazılım ve donanım ve bilgisayar kullanımı ile ilgili derslerimiz bulunmaktadır. Ayrıca bunları piyasanın şartlarına, güncel duruma göre yenilemekteyiz. Öğretim süremiz 2 yıl ve 4 yarı yıldan oluşmaktadır. Bizden mezun olan arkadaşlarımız kamu ve özel sektörde bilgisayar programcısı teknikeri unvanı adı altında ara eleman olarak faaliyet gösterebilmektedir. Yatay geçiş imkanımız vardır meslek yüksekokulları arasında. Ayrıca dikey geçiş sınavını kazanmak şartıyla lisans programlarına da kaydolabiliyorsunuz. 2 adet bilgisayar laboratuvarımız var, 30'ar kişilik. Ayrıca bir de sözel derslerimizi yaptığımız normal bir sınıfımız mevcut. Uygulamalı olarak eğitim öğretimimizi sürdürüyoruz. Ayrıca teknik geziler gibi faaliyetlerle de bunları destekliyoruz. Sizleri de aramızda görmekten mutlu oluruz, bizleri tercih ederseniz.